Halifax'e... Ay dur bir dakika. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. <laughs> Şimdi biz burada oturuyoruz. Hemen bir alt sokağa doğru yürüdük. Şu aradan da şu normal şantiye gibi bir yer var. Bir e, tren yolu var. Onun arkasında da şey var. Alışveriş merkezi de şurada hemen. Gitsek mi gitmesek mi kararsız kaldık ama ben bir İzmirli olarak aynen yürüyemediğim için <laughs> vazgeçtik. Aslında üç dakika mesafede ama no. Evimizi tuttuk. Bugün hava oldukça soğuk. Um, Christmas Eve'den bir önceki gün pazartesideyiz. Salı Christmas Eve. Ee, çarşamba günü de Christmas. Zaten yarın öbür gün her yer kapalı olacak. Şimdi evi tuttuktan sonra evde ki işte insanların yastığında falan yatmak istemedik. Onları paketledik. Kendimize yastık almamız lazım. Kloraks falan almam lazım. Beyazları yıkayacağım. O şey kadının bize bıraktığı havluları, koltuk örtüsü falan. Bunlar için şimdi yollardayız bu soğukta. Araba kiralayalım dedik. Havalimanından kiraladığımız gibi olmuyormuş. Bizden depozito istediler. Ve kredi kartımıza o kadar çok para bağlamak istemediğimiz için yürüyoruz şu an her yere. Şimdilik bu kadar.
Değil mi?
Aynen, architecture
Arcane gibi.
building diyor. Ha şey, college. Ooh.
Okula geldik hayatım.
Çok acıktık sokaklarda.
Konuşmayı unuttum burada hayatım fark ettim.
Aynen, biraz konuşmayı unutmuşum açlıktan. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Bütçemize göre araba bulduk. Dollarama bu arada benim kesinlikle favori marketim. Vancouver'da da öyleydi, burada da öyle. Ben seviyorum ya. Aynı alternatifin ucuzu varken neden gidip başka yerden pahalısını alayım? Her şey var. Genelde işte abur cuburlar falan çok iyi. Kıyafetler, çoraplar, eldivenler, atkı, şapka, bu tarz şeyler. Özellikle naylon çoraplar Shoppers'ta falan on iki on üç dolarken burada bir bir buçuk dolar arası, iki dolar falan oluyor. Kırtasiye malzemeleri var. Ha, bütün kırtasiye malzemelerimi kesinlikle Dollarama'dan alıyorum. Çok uyguna geliyor. Her şey çok uygun. Zaten bütün ne varsa Dollarama'nın içinde her şey beş dolardan az. Yani beş doların altına birçok ev ihtiyaçlarınızı, iş ihtiyaçlarınızı, her şeyi alabiliyorsunuz.
Bu şekilde yemek kısmı hani süpermarket havasında değil. Ama yine de birçok e, atıştırmalık, içecek e, tarzı şeyler bulabiliyorsunuz. Hatta yiyecek olarak da işte konserveler, ayçiçek yağı falan, bütün baharatlar falan her şey var ve burada çok çok daha uygun. Mesela biz bir steak baharatı almıştık şeyden, Vancouver'da yaşarken Save on Foods'tan. Aynı onun gibi bir steak baharatı burada bir buçuk dolardı. Biz onu almıştık, dokuz dolara mı on dolara mı ne almıştık. Sonra buradan almaya başladık her şeyi. <laughs> Bu şekilde. Kanada'ya gelirseniz eğer Dollarama favorim.